Belki de seçtiğin yol sana uygun bir yol değildir.
Sen ne dedin ihtiyar? He? Umarım bana saygısızlık etmek istemiyorsundur. Yoksa o kadar aptal mısın? Bana saygısızlık edecek kadar beyinsiz olduğunu düşünmek istemiyorum.
Saygısızlık etmedim.
Çok şanslısın. Bu işi bitirene kadar seni öldüremem. Aynayı ver. Bakalım nasıl görünüyor. Evet, fena değil.
Patron, bu sana geldi.
Nedir o?
Bir mektup.
Aç o zaman geri zekalı. Ne? Ne oldu?
Kuma benziyor. Evet, kum. Kara kum.
Hayır.
Sen bunun ne olduğunu biliyor musun? Bana öyle bakma, ne olduğunu biliyor musun?
Yıllar önce bunun gibi bir mektubu açan biri vardı. İçinden kum dökülmüştü. Sizin gibi onlar da buna gülmüşlerdi. Sonra gölgelerden çıkıp geldi. Gülüşmeleri akan kanla boğuldu.
Gölgelerden çıkıp gelen neydi?
O kelimeyi söyleyemem.
Hangi kelimeymiş?
O gece kılıçlardan biri buraya girdi. Ölmem gerekirdi ama sizden farklı olarak benim kalbim burada. Öteki tarafta.
Bu da ne böyle?
Bir ninjaya benziyor patron.
Ne? Ninja mı? Şaka mı yapıyorsun? Söylemeye korktuğun kelime bu muydu? Ninja. Ninja, ninja, ninja. Seni yaşlı bunak. <laughs> Beni bile inandıracaktın. <laughs> Bunda korkacak ne var? Bu çok komik. <laughs> Beni mi istiyorsun? Ha? Benden uzak dursan iyi olur.
Bak, bunu yapman gerekmiyor. Sana ne veriyorlarsa iki mislini vereyim mi? Hayır, üç mislini. Duydun mu beni? Sana ne istersen veririm.
Onunla pazarlık edemezsin, onunla anlaşamazsın çünkü o bir insan değil. Cehennemden buraya gönderilmiş bir iblis.
Sen kapa çeneni ihtiyar, yoksa seni...
57 sene boyunca hikayeni anlattım. Kimse bana inanmadı. Ama sen gerçeksin, öyle değil mi?